İtalya'da deniz cennet gibi harika falan ama biz o İtalya'da yaşamıyoruz maalesef. Evden günübirlik gidebileceğimiz en yakın deniz Venedik sahilleri. Bir saat sürüyor yol. Albino ve Vanya'yı da götürüyoruz bugün. Sottomarina sahiline gidiyoruz. Aslında mavi bayraklı burası ama su koyu renkli olduğu için göze pek hitap etmiyor. Kişi başı on euro ödedik girişe. Araba parkı, şezlong, şemsiye de içinde. Önce bir kahvaltı yaptık.
Caffè.
Si.
Pago io caffè.
Okay.
Wow.
Ardından denize girdik. Vanya'da gözlük, Stefano'da şapka, ben de telefon. Kimsenin yüzmeye niyeti yok gibi bir ortam. Öğle yemeği için ben Greek salata aldım on bir euroya. Diğerleri sandviç yedi sekiz buçuk euroya. Vanya üzüm almıştı bir de yolda. Üzüm yeme ve overthinking saati çakışmış burada. Neyse akşam oldu, yola çıktı. Ben ceza söyleyerek darladım biraz bizimkileri.
İhtiyacımız var mı yardıma? Hatalar, hatalar, çatılır.
Eve gitmeden önce bir Ikea'ya uğrayalım dedik. Vanya'nın ortalıkta şu tiple dolaşması haksızlık değil mi? Burcu aslan ya, her gördüğü aslanla bir münasebete girmesi gerek. Neyse sonuç olarak Stefano'nun elindeki şu ekmek tahtasını alıp çıktık. Bu da eve dönüş yolunda gün batımı manzaramız.